En güzel çizen kazanır dedi ve ben kazandım.
Hiç de bir kere. Resmen iftira ya, inanmıyorum arkadaşlar. Ya hırsından kıskançlık.
Yırttım yırttım dedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Rüya var ve Rüya ile beraber çok güzel bir eğlenceli bir video çekeceğiz. Şimdi ikimizin de önünde boş beyaz bir kağıt var. Bir tanesi benim, bir tanesi Rüya'nın. Biraz sonra ikimiz beraber bir objenin ya da birden fazla objelerin resmini çizeceğiz. Bakalım gözümüz kapalı bir şekilde çizeceğiz bu arada.
Ha.
Gözü kapalı en güzel kim çizer?
O zaman versin.
Obje gelsin bakalım ne çiziyoruz? İlk objemizi bekliyoruz arkadaşlar.
Hadi gelsin objemiz.
Ne gelecek? Bir dakika, ben mavi seçtim bu.
İlk objeniz bu.
Oo, bardak, kupa arkadaşlar.
Bir dakika anne, şöyle koyalım arkadaşlar, görün.
Yani kahve kupası.
Ben bunu kendime döndürüyorum.
Bir dakika.
Şöyle.
İyice bir incele, ona göre çizeceğiz.
Ya bunu çizmek zorunda mıyım?
Tabii ki de burada ne varsa aynısı.
Hayır ya.
Ben çizeceğim.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Hayır, ne varsa aynısı. Gözünü kapatıyorsun şimdi.
Ben çizmeyeceğim. Sayın, sayın.
Sen bilirsin. En iyi çizen, en yakın çizen kazanmıyor mu?
Evet.
Tamam. Bir dakika, Ömer bize hangimizinkinin daha iyi olduğunu söyleyecek.
Ya ama hayır.
Rüyacığım, hayatım, gözlerini artık kapatırsan çok sevinirim. Şöyle indir, hiç bakmıyorsun. Arkadaşlar ben de gözlerimi kapatıyorum ve gözlerini kapattın mı?
Oh, sıktı inmiyor.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar ben iyice kapat Rüya. Ömer gözleri kapalı mı Rüya'nın?
Kapalı.
Heh, o zaman ben başlıyorum arkadaşlar.
Bir dakika, ben hazır değilim.
Umarım gözüm kapalı, gözüm açıkken kadar başarılı olurum arkadaşlar.
Bu bardak değil mi?
Bir dakika, kalemin ucunu göremiyorum daha ya. Nerede olduğunu anlayamıyorum. Şimdi bir bardak çizmek için.
<laughs> Ben gülmekten çizemiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok zor bir şeymiş. Bardağımı çizdim. Bardağın Yok artık Rüya.
Ben bitirdim.
Bekliyorsun, sakın gözünü açma. Bekle.
Ya ne olur ya açayım.
Ömer gözlerini açmıyor değil mi?
<laughs> Hayır, açmıyor.
Gözlerini açma Rüyacığım. Benim yaptığımda da dalga geçme lütfen.
<laughs> Ya bir de şuna bakın ya. Arkadaşlar ben şunun gözlerini yaptım ya. Gözlerini yaptım hayvancağızın. Şurada hayvan var, bu kanatları bu.
Ben şu anda renkleri de seçemediğim için arkadaşlar. Tamam, benim de uğur böceğim bitti arkadaşlar. Gözlerimi açıyorum. Bir, sen de beraber açalım. 1, 2, 3. Yok artık, Rüya'nın gözleri açık. <laughs> Arkadaşlar beraber yaptığımız resmi, gözü kapalı yaptığımız resmi çeviriyoruz. Şimdi gözüküyor mu Ömer?
Gözüküyor, evet.
Şaheserim gözüküyor mu Ömer? Çok güzel gözüküyor mu? Arkadaşlar yani şimdi şuna benzemiyorsa bu benim kabahatim değil. Sonuçta gözlerim kapalıydı.
Yani hiç be. Arkadaşlar bu arada ben şunun şeylerini yaptım. Bir de ağzını.
Hani nerede yaptın Rüya?
Aa bak.
Bakabilir miyim?
Bak bu şeyi bunun bu.
Yalnız bir şey itiraf edebilir miyim? Rüya'nınki galiba <laughs> daha çok benziyor <laughs> arkadaşlar. Gerçekten daha çok benziyor.
Benimkisi şeye benziyor ama şu.
Tamam, ikinci obje gelsin. Arkaya çeviriyorum. İkinci objemiz gelsin. Ben kalemimi değiştirmek istiyorum. Değiştirebilir miyim kalemimi?
Değiştirebilirsin.
Ben değiştirmiyorum.
Tamam, çünkü rengini sevmedim. Ben biraz daha koyu bir renk seçeceğim. Şu moru alacağım.
What?
Hatta bir bakacağım şöyle. Heh, bu daha iyi. Evet, şimdi ikinci objemiz gelsin.
Ay düşürse. Ay ya dik tut. O zaman ben direkt dik tutuyorum.
Oo! Kupa. Ben de dik tutacağım. Doğru, mantıklı.
Ben Ah, çizerim.
Çünkü bir dakika bir iki saniye bakabilir miyim ya?
Tabii bakabilirsin.
Rüya sen gözlerin açık falan mıydı? Çizdiğin şeyi ben kupanın kolunu bile çizemedim doğru düzgün.
<laughs> Kafadan kafa bile yok.
Fincanın yani. Kupa derken sonuçta o fincana da kupa deniyor, o yüzden diyorum. Gözlerini güzel kapat lütfen. <laughs> Baktığından şüpheleniyorum senin.
Ha, bakmadım.
Hadi iyice bakalım ve başlayalım. Gözlerini ben kapatabilir miyim?
<laughs> Ya ben bir dakika.
Heh, başlıyoruz.
1 2 1 2 3 deyince ama inceleyelim.
Hayır Rüya. Ben inceledim, şu anda biliyorum. Zaten bana ait bu. 1, 2, 3.
Özlem Kosif.
Kapat. Evet arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağım edeceğim. Bir dakika çizeceğim. Bu sefer kimseye bırakmayacağım birinciliği. Şimdi. Ömer Rüya bakıyor mu?
Hayır.
Gözü açık gibi hissediyorum.
Yok. Yok yok, kapalı kapalı.
Rüya gerçekten bakabilir miyim? Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Burada bir şey seziniyorum ben. Kapalı değil mi?
<laughs> Zaten kapı.
Tamam. Benim ödülüm bitmek üzere. Seninki ne durumda?
Benimki de devam.
Boyuyor musun? Boyamak yok çünkü zaten boyamak için kalemlere ihtiyacımız var. Renk istediğimizde hangi rengi isteyeceğimizi seçemeyiz.
Ben bitirdim, açıyorum.
Bir dakika ben adımı da yazacağım. Arkadaşlar ben adımı da yazmak istiyorum.
Yine benimkisi. <laughs> Bu sen ne yaptın ya?
Neyi ne yaptım Rüya?
Anne bu ne biçim bir kupadır?
Gözüm kapalı, gözüm. <laughs> Sen gözünü açıp hile yapıyorsan bilemem. Açıyorum gözümü. Sen de gözünü aç. Beraber sayalım. Arkadaşlar 3'e kadar sayıyorum.
1 1 2 3.
1, 2, 3. Gözümü açtım. Wow! Oo, bakıyorsun. Bakmış. Resmen bakmış arkadaşlar. Yalnız benimkine bak. Bir dakika beraber çevirelim. Bir dakika Rüya.
Ben merdivenleri de yaptım, merdivenlerini.
Bir dakika. Şimdi 1, 2, 3. Ömer.
Arkadaşlar ben buraya Özlem Kosif de yaptım. Altına da şeyler Özlem Kosif merdivenlerini yaptım. Elin üstündeki yuvarlak topu yaptım.
Aa, eli unuttum ben. Arkadaşlar şu eli. Bu el mi Rüya? Arkadaşlar bu elmiş. Bu el mi Rüya?
Ya ama ben hayır, ben bana ne?
Rüyacığım bu el mi? Bir dakika neyse ben hiç yapmamışım. Ama bir dakika çevir, kaldır kaldır. Şimdi Ömer'e soruyorum.
Bu sefer %100 benim.
Ömer burada sonuçta sen hakemsin. Hangimizinki bu kupaya daha çok benzemiş arkadaşım? Çevir böyle yaklaştır bakalım Rüya.
Ya ikinizde de eksikler var. Birinizde merdiven tam olmamış. Birinizde
Tamam.
Hayır ama ben böyle içinden geçsin yani şey.
el yok.
Aa evet geçebilir.
Tamam ben merdivenleri bir şey söyleyeceğim. Bu kupada merdiven olduğunu şu anda fark etmem. <laughs> Gerçekten şu anda fark ediyorum. İnan bana bu şu andaki fark ediyorum. Senin merdiven yalnız şu merdivenle pek alakası olmamış hayatım ama yine de güzel. Kosif Özlem yazmış bir de. Ay, ooo adımı ne kadar güzel yazmışım, bakar mısın?
Baktığım için olabilir mi?
Çok iyi. Bence yine de çok iyi değil mi?
Baktı arkadaşlar.
Bakmadım Rüyacığım.
Baktım canım bak. Ya bu kadar güzel kim yazabilir Bile.
Bakmadım. Sen hep bakmışsın o zaman.
<laughs>
Eğer ben baktıysam sen %100 bakmışsın demektir bu. Tamam mı? Arkadaşlar bir dakika. Tamam, bunda Rüya almış olabilir ama bu benimkisi gerçekten çok başarılı oldu.
Bu arada ben anne bir şey demek istiyorum. Ben şimdi bir şey demek istiyorum burada.
Evet.
Size bir sürprizim var.
Evet.
Ben hile yaptım. Gözümün altından baktım.
Arkadaşlar ben biliyordum. O zaman Ömer'cim bunu ilk önce yaptığımız şu kupada da bu kupada da bence ikisinde de ben kazanmış oluyorum. Çünkü hile yaptığını itiraf etti.
Hayır ama yine de güzel, en güzel çizen kazanır dedim ve ben kazandım.
Hiç de bir kere. Resmen iftira ya, inanmıyorum arkadaşlar. Şu an kendi ağzıyla itiraf etmedi mi?
Hayır ben, ya hayır dayı sen de şahitsin.
Neyi kendine itiraf? Hayır, sen de şahitsin diyorsun. Kendim baktım dedi.
Aa, o zaman kendi gibi yap.
Ben bakmadım bile Rüya. Hiç de değil.
Bana ne, ben kazandım.
Benim kazandığım yeterlidir.
Ben kazandım. Ömer kim kazandı?
Arkadaşlar bakın bir dakika, gözlerim kapandığında ben asla hiçbir şey görmüyorum. Şuradan bile baksam bakın. Asla görmüyorum. O zaman Rüya eğer ki bunu kendi ağzıyla söylediyse oyunu ben kazanmış oluyorum.
Ha, ikimiz kazandı ama öyle değildi bizim.
Tamam bir dakika, sen de ben de karar vermiyoruz.
En iyi kazanan benim.
Ömer'e soruyorum. Ömer, şimdi sen her şeyi duydun.
Evet.
İtirafını da duydun. Hiçbir şey, bu işler işe yaramıyor.
Evet.
<clears throat> Ömer sen söyler misin kim kazandığını?
Please.
Hile yaptığını itiraf ettiğin için kaybettin maalesef.
Alkış alabilir miyim? Alkış alabilir miyim? Lütfen. Lütfen alkış istiyorum. Alkış. Sen de alkışlarsan çok sevineceğim. Sen de alkışlarsan. Kusura bakma canım. Hile yapanlar böyle gidiyor.
Yırttım yırttım hepsini.
Hırsından, kıskançlıktan yırtıyor resmen ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir zaman hile yapmadım. Bileğimin hakkıyla kazandım. Görüşmek üzere.